Sevgili dostlar merhaba. Ee, önce bir özür. Bugün sabah her zaman yaptığımız saat 9'u yayınını yapamadık. Ee, nedenini de söyledim size bir teknik arıza diye. Teknik arıza komik bir arıza aslında onu söyleyeyim. A arabam bozuldu, yolda kaldım. Ee, yani hiçbir şekilde buraya ulaşma şansım yoktu. Yayın yapabilme şansım yoktu. O nedenle bu kadar gecikme yaşadık. Önce onu söyleyeyim. Ee, özür diliyorum bu arızadan dolayı. Benden kaynaklanan bir şey sonuçta. Ama her şeyde bir hayır var. Ee, hani eskiler öyle der ya, gerçekten biraz da öyle bakmakta sanırım fayda var bu işlere. Ee, belki bugün yaşananları, şu saate kadar yaşananları görmek bu anlamıyla işimize yaramış olabilir. Şimdi birazdan konuşacağız. Çünkü Sayın Başbakan ee, bir televizyon canlı yayınına katıldı ve orada bir takım değerlendirmelerde bulundu. Aslında bugünkü eğer yapabilseydik sabah yayınının da başlığı bu olacaktı. Çünkü... Bence çok çirkin bir tartışma devam ediyor Türkiye'de. Gerçekten çirkin. Ee, hani unutamayacağımız bir acı yaşadık. Bundan yaklaşık 10 gün kadar önce. E, 102 insanı kaybettik Türkiye'de. 102 insan öldü. Dile kolay, bir çırpıda ağızdan çok kolay çıkıyor da 102 insanı kaybettik. Ve e, bunun ardından yaşanan tartışmalar en az o gün orada yaşadığımız acı kadar büyük acı yaratıyor hepimizin içinde. Eminim sizler de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Ama benim için asıl önemlisi şu, bugün sabah da konuşsaydık eğer, onu konuşacaktık. Sabah olmadı, şimdi bu saat itibariyle konuşacağımız konu da aynıdır. 102 insanın yasını tutmak mıdır asıl olan, önemli olan? Yoksa e, yasın sahibinin kim olduğunu teşhis ve tespit edip, taziye dileklerini ona iletmek mi? Şunun için söylüyorum bunu. E, AKP sözcülerinin tamamı, olay gerçekleştikten sonra yani Ankara katliamı gerçekleştikten sonra ki biliyorsunuz aslında çok da fazla katliam konuşma şansımız yok ki. Yayın yasakları getirildi. Bir sürü şey yapıldı bunun üzerinde. Ama olay olduktan sonra hemen ilk söylenen şey olayın kime mal edileceği kadar mal edilenden 1 Kasım seçimlerine neyin yansıyacağıydı? Gerçekten çok çirkin bir tablo yaşadık Türkiye'de. Ve hala bu tabloda devam ediyor aslında isterseniz. Ama Bugün Sayın Başbakan'ın katıldığı televizyon programında ki hani iktidara yakın televizyon olduğunu söylemeye gerek yok. İktidara yakın demek de saçma gerçi. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadı işletiyor bütün medya grubunu. O anlamıyla baktığınız zaman iktidara yakın sözü de ayakları hiçbir şekilde yere basmayan bir cümle oluyor. Yasemin Güven canlı izliyorum yetiştim demiş. yayından önce 14 yayın yapacağımızı duyurduğumda ben sabahları kaçırıyorum hep sonra izliyorum. İlk kez bu sefer belki canlı izleyebilirim demişti. Hoş geldiniz Yasemin Hanım. Hepiniz hoş geldiniz. damadın işlettiği bir televizyonda bu konuşmayı yapmak haliyle biraz komik oluyor tabii. Konuşmanın içinde birçok başlık var da beni hakikaten şu an itibariyle ilgilendiren tek ve önemli başlık üzerinde konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Başlık. Bir önceki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün, Sayın Abdullah Gül'ün HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın açıklamasıyla öğrendiğimiz şekilde Ankara katliamı gerçekleştikten sonra kendisine arayıp taziye dileklerini iletmesi ve buna bundan duyduğu memnuniyetsizliği içeren ifade. Mealen söyleyeceğim çünkü cümlenin tamamı üzerinden hani bir kez daha konuşup sinir bozmaya bence gerek yok. Yas yeri bütün Türkiye'dir. Sadece ona taziye edilemek yeterli değildir ...ya da benzer bir ifade, üç aşağı beş yukarı böyle çok da önemli değil. Ama bir bakışı anlatmasını istediğim için sadece bu kadarını söylemek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu bize şunu gösteriyor, sadece ve sadece şunu gösteriyor. Biz gelinen noktada artık Türkiye'de yaşanan her olayın bir kasım seçimlerini etkisi olacak mı olmayacak mı... ...bunu tartışan bir zihin üzerinden değerlendirme yapmak zorundayız maalesef. Neden böyle diyorum? yaşanan e, her şey bize bunu gösteriyor. Mahmut Özay Demir mesaj atmış. Saray kadar başınıza taş düşsün. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın iyi dileği bu biliyorsunuz. Hani saray çok gündeme getiriliyor denince saray kadar başınıza taş düşsün. Bir devlet adamına gerçekten çok yakışan, bugüne kadar bütün devlet adamlarından da sıkça benzerini duyduğumuz değil mi? Öyle laflardan bir tanesi. Ama bir şey söyleyeyim mi? O saray hiçbir yere düşmesin. O zevksizliğiyle özellikle hiçbir yere düşmesin. Çünkü Dün e, Almanya Başbakanı Merkel'le yapılan görüşmede oturulan koltukları gördünüz değil mi? Yani şöyle bir düşünün. Evinize kaç taneniz paranız çok olsa, hani onun parayla nasıl bir alakası olabilir bilmiyorum ama paranız çok olsa o koltukları alır mısınız bilmiyorum. Ya da o koltuğun olduğu bir yerde girip içeride o koltuğa oturur musunuz? Ben şahsen oturmam. Yani önünde fotoğraf bile çektirmem. Birlikte hatta bir fotoğrafım alınırsa da tedirgin olurum çok açık söylüyorum. Çok korkutucu çünkü. Her neyse bizim asıl konuştuğumuz hikaye şu. Yaşanan her şey, Türkiye'de yaşanan tüm iyilikler, tüm kötülükler, tüm acılar, tüm sevinçler her şey sevince seçime tabir edilmiş durumda şu anda. 1 Kasım seçimleri yaklaştıkça toplumda tedirginlik giderek artıyor. Çünkü her şey seçimle bağlantılı değerlendirildiği için bir süre sonra insanlarla insanların kafasında şöyle bir düşünce oluşuyor. E, bu da acaba sevi seçim için mi yapıldı? Ya da e, seçimin gerekçesiyle başımıza gelen bir şey mi? Kaçınılmaz olarak bunu yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz. E, yaşanan her türlü olay ama en azından acıda bizi birleştirmesi gereken, 102 insanımızı yitirdiğimiz bir olayda hiç olmazsa bunlar konuşulmasaydı. Oysa biz görüyoruz ki yaşanan her şey nasıl bir kısım seçimiyle ilgiliyse, aslında her şey, bunun üzerine söylenen her söz de, 1 Kasım seçimleri sonrası oluşacak siyasi tabloya yönelik nereden anlıyoruz bunu? Sözün sahibi, taziye dileğinin sahibi ki çok sıradan bir şey tekrar vurgulayarak söylüyorum. Çok sıradan bir şey. 102 insan kaybedilmiş bir ülkede, yani dünyanın her yerinde büyük olay olur bu. Bizde çok büyük olay olamadı. Acımızı içimizde yaşamak zorunda kaldık. Çünkü yasaklandı biliyorsunuz. Bunun üzerine konuşmak, değerlendirme yapmak, eleştirmek hatta ee, ilk kez yaşadığımız bir şey sosyal medya üzerinden eleştirmek bile yasaklandı. Sosyal medyadan da söylemiyorsunuz bunu. Zaten Twitter Türkiye'nin en tehlikeli mecrası. Şu anda hani Beyoğlu'nun en karanlık, en tekinsiz arka sokağından daha tehlikeli bir mecrada buluşuyoruz biz Twitter üzerinde. Her an başınıza her şey gelebilir. Başımıza her şey gelebilir burada. Ee, Türkiye'de her şey yapabiliyorsunuz ama tweet atmamak şartıyla. Orada çok konuşmamak şartıyla. insanlar ...işlerini kaybedebiliyorlar... ...yazdıkları nedeniyle... ...insanlar işlerini kaybediyorlar... ...özgürlüklerini kaybediyorlar... Ee, ...yazdıkları ya da retweet ettikleri... ...yani yeniden kullanıma sundukları... E, ...bir takım mesajlarla... E, ...bunu söyleyen insan da... E, ...benzer bir sıkıntı yaşamış bir kişi olduğu için... Yani ...o rahatlıkla söylüyorum... ...biliyorum ama hepsinin günü gelecek... ...hepsi konuşulacak nasıl olsa... ...çünkü bunların hepsi kayıtlı, belgeli, yaşanmış... ...herkesin bildiği, gördüğü şeyler... ...ama... Şu sıkıntı geçmeyecek bizim için. Maalesef o sıkıntıyı kaybedemeyeceğiz. Ee, böyle büyük bir acının bile ardından söylenen taziye dilekleriyle eski yeni AKP'li siyasetçiler arasında konuşulur olması kolay azmedilecek bir şey değil. Açıkça söyleyelim. Hani hep burada konuşuyoruz. Bu arada bir sevgili dost da sabah demiş ki ya patron mu kızdı acaba? Ee, Valla bana kızacak bir patronum yok. Bana kızacak patronlarımın tamamı zamanında kızdılar ve iş yerlerimizi ayırdık. Yani onların iş yerleri kaldı da, oralar benim iş yerim olmadı. Biz ayırdık, öyle bir sorunum yok benim. Ee, kızacak bir patronum yok. Ee, sabah hakikaten bir sıkıntı yaşadım. Yayının başında söyledim, belki kaçıranlar olabilir. Ee, arabam bozuldu, yolda kaldım. Yani yapabilecek bir şey yok. Ulaşma şansım yoktu. Ee, saatlerce de bekleyecek haliniz yok bunun başında. Bir şekilde ölmez, sağ gün içinde yaparız diye düşündüm ve şimdi bir aradayız işte. Abdullah Gül AKP'yi kuran, hani hep sacaya sacaya deniyor ama daha önce de söylemiştim, önceden de izleyen sevgili dostlar hatırlayacaktır. Ben bu partiyi kurulma sürecinden itibaren izleyen gazetecilerden bir tanesiyim. Uzunca bir süre AKP muhabirliği yaptım, uzunca bir süre başbakanını takip ettim ve Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanlığı süresi boyunca takip ettim. O nedenle hani iyi bildiğimi iddia edebileceğim bir siyasi yapıdan bahsediyorum. AKP'nin kuruluşunda bir arada olan, hani bugün üzerlerine çok isim eklenmiş olabilir ama aslında temel e, bu partinin kurucuları, işte Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, Bülent Arınç, Abdülhatif Şener ve Mehmet Ali Şahin'dir. Bunun dışında hani kim size gelip işte ben de bu partinin bilmem nesiydim falan diye televizyon notu atıyorsa, hikayedir o, öyle bir şey yok. Bu beş kişinin hazırladığı bir Ertuğrul Yalçınbayır'ın Bayırında tüzüğünü yazdığı e, ve o tüzük ihlal ediliyor diye başbakan yardımcısı iken arkasına bile dönüp bakmadan, dürüst bir adam olarak arkasına dönüp bakmadan gidip Bursa'ya evine yerleştiği bir partiden, siyasi yapıdan bahsediyoruz biz. Bugün gelinen noktada hiç öyle komplo teorilerine falan girecek değil. Hani bugün bir takım haberler çıkmış e, taraf gazetesinde sanırım. Rant'ın tadını bir kez aldık ve bağımlısı olduk. Yani Brandt, domuz eti gibiydi bizim çıpa. Ben böyle şeylere hiç itimat etmem. E, güvenmem. Size güvenmenizi tavsiye etmem. Çünkü bunların konuşulduğu ortamların ne derece sağlıklı ortamlar eğer konuşulduysa olduğu tartışılır. Ama çok daha önemli bir gösterge var. E, Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçim sürecinde Abdullah Gül'ün bu alana dahil olup olmayacağı çok tartışıldı biliyorsunuz. Çok konuşuldu. Olmayacağını o zaman da hem söylemiş hem yazmış insanlardan bir tanesiyim. Ama Ardından Türkiye'nin yaşadığı seçim, yani 7 seçimleri döneminde biliyorsunuz şöyle bir beklenti başlamıştı bu yılın ilk günlerinden itibaren. Abdullah Gül merkez sağda bir oluşuma gidecek. Bunun arkasında iş dünyasının önemli isimleri de var. Önemli toplumsal kuruluşlar da var. Bunun da olmayacağı belliydi aslına bakarsanız. Çünkü daha önce bir yine yayında konuşmuştum. Sayın Abdullah Gül siyasette garantinin çok garantiye çok önem veren bir isimdir. Dolayısıyla o yapının içinde böyle bir hareket alanı kendine belli ki görmedi ki böyle bir adım atmadı. Ama o günden beri AKP'liler Cumhurbaşkanlığından ayrıldığı gün dahil olmak üzere siyaseti AKP'de devam etmemesi için Erdoğan yanlıları her türlü tedbir aldılar. Bu hani kol kırılır yen içinde kalır hesabıyla çok fazla tartışılan bir şey değil. Biraz Sayın Arınç dillendirdi bunu. Partinin önemli kurucularından biri olarak sadece o söyledi. Abdullah Gül de en son e, Boydak ailesinden, hani kendisinin de yakın olduğunu daha önce konuşmuştuk. E, bir kişi gözaltına alınıp bu paralel soruşturma hikayesinde bir canlı yayına çıktı biliyorsunuz. NTV'de bir canlı yayına çıktı. Ama orada beklenenlerin hiçbirini söylemedi. Çünkü e, siyaset yeniden dizayn edildi o gün içinde. Sayın e, Boydak serbest bırakıldı. Ve bırakıldıktan sonra yani siyaset biraz daha yeniden kartların karılabileceği AKP açısından bir ortam haline geldi mi gelmedi mi tartışması başlandı. Ama bugüne geldiğimizde de görüyoruz ki aslında AKP'nin içinde Abdullah Gül'ün dönüşüyle birlikte siyasette yeniden kartların dağıt dağıtılabileceğini düşünen, hatta bunu bilen ve bundan da ziyadesiyle tedirgin olan ciddi bir yapı var. Bütün bu söylemlerde sadece ve sadece ona yönelik yani... 102 insanın hayatını kaybetmesi kadar, belki daha bile çok, 1 ee, Kasım seçimlerinin ardından oluşacak siyasi tablodaki bir koalisyonu gösterdiğini artık Sağır Sultan bile biliyor. O yüzden işte başımıza saray kadar taş düşüyor. Kuzu kuzu gitmek zorundalar saraya falan gibi ifadeler duyuyoruz. Çünkü o koalisyon çıkacak ortaya. Bunu görmek için alim olmaya falan da gerek yok. O yüzden siyasetin iki kasımı dizayn ediliyor. Yani bütün yaşanan bu tartışma Sayın Davutoğlu'nun bir akademisyen olarak aslında akademisyenlik çizgisinin çok dışına çıkarak acemi bir siyasi profili çizerek e, söylememesi gereken, belki siyasette başlatılmaması gereken bir kavgayı başlatmasına neden olan bu sözlerinin de temel gerekçesi sadece ve sadece bu iki kasım günü ne yaşanacak? Peki o zaman oturup şunu konuşmak zorunda değil miyiz biz? Biz ne zaman bu kadar kötü olduk? Ne zaman 102 insan öldükten sonra böyle şeylerin planlarını yapar olduk? Türkiye bir milli maç yaşadı. 2016 Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi ilgilendiren bir kader maçı yaşadı. O gün sosyal medya üzerinden insanlar maç izlediklerini belli eden bir şeyler yazmaktan korktular. İtiraf edin siz de öyleydiniz, hepimiz öyleydik. Çünkü insanlar birbirlerinin açısına saygı göstermez olduğunu hissettiler. Biz ki öyle bir topluluğuz ki hani Eleştirilecek bir milyon tane yanımız olabilir. Doğrudur. Ama acı genelde insanları birleştirir bu coğrafyada, Anadolu'da. İnsanlar hani hangi dilden, hangi dinden, hangi ırktan olduğuna bakmadan ee, bir kap helva götürürler ölüsü olana. Ama bizde öyle olmadı. Bizde 102 insan öldü. Ardından şu tartışma başladı. Taziye demir taşı mı dilenmeliydi yoksa e, ee, Cumhurbaşkanı'na mı, Başbakan'a mı yani siyasi otoriteye mi? Biz bundan kurtulamadığımız sürece hiçbir noktaya gelme şansımız yok. Bu hepimizin bildiği bir gerçek. Ama 2 Kasım seçimleri, yani 1 Kasım seçimlerinin arkasında 2 Kasım sabahını düşünmekten kurtulamadığımız sürece de siyasetin dürüstçe oynanan bir oyun olma şansı yok Türkiye'de. Bugün geldiğimiz nokta hakikaten son derece çirkin bir nokta. E, tartışırken, konuşurken bile insanın midesini bulandıracak kadar çirkin bir nokta. Ama maalesef bunu yaşıyoruz. Ve maalesef size televizyonlar, gazeteler bunu söylemiyor. En azından gazetelerin çok büyük bir bölümü televizyonların hiçbiri söylemiyor. En cesur olduğunu iddia edenler bile bir yerden ne şiş yansın ne kebap e, profilini yakalamaya çalışıyorlar. Gazeteler içinde hala ısrarla direnen, analiz yazmaya çalışan, kelle koltukta bu işi yapan insanlar var. Ne kadar kalacaklar bilmiyorum ama şu an için en azından var. Bugünün konusu bu. Sabah da konuşabilsek bunu konuşacaktık. Ee, olmadı sabah bir teknik arıza nedeniyle, yayınla ilgili bir teknik arıza değil ama gerçek bir teknik arıza nedeniyle bugün saat 14'e kaldık. Çok teşekkür ediyorum beni yine yalnız bırakmadığınız için. Değer verip söylediklerimi dinlediğiniz, evimin çalışma odasına konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah bir aksilik olmazsa her zamanki saatimizde 9'da konuşacağız. Ee, bir araya geleceğiz ve e, ne olup bittiyse... Patron ne der diye, patron kızar mı diye korkmadan, hiç öyle bir çekincemiz olmadan konuşacağız. Sizlerin orada olduğunu bilmek büyük güç veriyor bana. Sağ olun, var olun. Yarın sabah 9'da görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın diyorum. Unutmadan yayın bittikten herhalde bir yarım saat sonra falan <laughs> medyascope.tv adresinden bu yayını izleyebilirsiniz. teleskop üzerinde de bir süre kalıyor zaten yayın. Orada da göreceksiniz eğer arzu ediyorsanız. Unutmadan yine 5 dakika sonra... Ben gazetelerim bugün çok azını inceleyebildim ama şöyle hızlıca bir tur atarız sizinle. Kimler neler yazmış, neler yazamamış, yazmaya e, yürekleri, ciğerleri yetmemiş. Biraz onlar üzerinde de konuşuruz olur mu? E, ee, diske taziye telefonu açıyor, CHP, HDP niye telefon açmamış? Valla kim nereye yaradı beni ilgilendirmiyor. Acı hepimizin acısı. Sokakta yaşanıyor bu acı. O zaman ben size biraz daha ileride bir soru sorayım. Neden yanında Finlandiya Cumhurbaşkanı olmadan kendi başına gitmedi Sayın Cumhurbaşkanı o alana? Şimdi adını Barış Meydanı, Demokrasi Meydanı falan koyuyorlar. Demokrasi Meydanı özür dilerim. Barış lafı çok korkunç bir laf çünkü kullanılmıyor mümkün olduğunca. Bence sorulması gereken asıl soru bu. Neden konuk devlet başkanı ile gidilmek zorunda oraya? Bugünün sorusu bu olsun. Kafanızın bir yerinde kalsın. Düşünün, düşünüp konuşun. Çünkü hep birlikte düşünüp konuştuğumuz zaman korkacak bir şeyimiz kalmayacak. Herkes konuşacak, herkes düşünecek, herkes fikrini şiddet içermeyen her türlü yöntemle sonuna kadar savunma şansına sahip olacak. Bir aksilik olmazsa yarın sabah 9'da da devam edeceğiz bunu yapmaya. Tekrar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yarın sabah 9'da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.